Altaş T V'den herkese mutlu akşamlar. Günün ve gündemin öne çıkan başlıklarıyla karşınızda olacağız. İlk haberimizle bültenimize başlayalım. Eski Milli Eğitim Bakanı ve AK Parti Ordu Milletvekili Profesör Doktor Mahmut Özer sağlık alanında Ordu'ya altın çağını yaşatıyor. Gerek şehir hastanesi gerek ise ilçe hastaneleri Özer'in sağladığı ödeneklerle birlikte en üst standartlarda Ordu'ya hizmet vermeye hazırlanıyor.
Siz para isteyin, ben para bulayım size. Hepsini yapalım ya. Gerçekten yapalım ya.
Eski Milli Eğitim Bakanı ve AK Parti Ordu Milletvekili Profesör Doktor Mahmut Özer'in girişimleriyle Ordu sağlık alanında altın çağını yaşıyor.
Allah şifa versin. Allah şifa versin.
Allah'ım Cenab-ı Allah'ım ne sorgusu olsun ahirette ne dünyada. Hayırlı ömürler versin.
Amin. Allah razı olsun.
Sizi gördüm.
Sadece Ordu'nun değil Karadeniz bölgesinin sağlık ihtiyacını karşılayacak olan Ordu Şehir Hastanesi'nin tıbbi cihaz alımı ve tefrişatı için Özer'in girişimleriyle Sağlık Bakanlığı'ndan bir nokta üç milyar liralık kaynak sağlandı. Ordu'nun ilçelerindeki birçok hastanenin sınıfı yükseltildi. Yapılan çalışmalarla Gürgentepe Devlet Hastanesi'nde ilk ameliyat geçtiğimiz ay yapıldı. İnşa edilen hastanelere de ciddi ödenekler sağlandı. Özer'in Sağlık Bakanlığı ile yaptığı görüşmeler neticesinde Çatalpınar Devlet Hastanesi için on iki nokta üç milyon, Çaybaşı Devlet Hastanesi için on beş nokta dört milyon, Kabataş Devlet Hastanesi için on üç nokta bir milyon ödenek sağlandı. Üç hastanede kısa süre içerisinde en üst standartlarda hizmet vermeye başlayacak. AK Parti Ordu İl Başkanı Selman Altaş, Ankara'da eski Milli Eğitim Bakanı ve AK Parti Ordu Milletvekili Profesör Doktor Mahmut Özer ile Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş'a ziyarette bulundu. Ziyarette Ordu ile ilgili istişareler gerçekleştirildi. AK Parti Ordu İl Başkanı Selman Altaş, Ankara'da AK Parti'nin yirmi dördüncü kuruluş yıl dönümü programına katıldıktan sonra bir dizi ziyaretlerde bulundu. Altaş'ın ilk durağı eski Milli Eğitim Bakanı ve AK Parti Ordu Milletvekili Profesör Doktor Mahmut Özer oldu. İl Başkan Yardımcısı Sefa Yüce, Kadın Kolları Başkanı Şeniz Eygün ve Gençlik Kolları Başkanı Emre Kılıçkaya da Altaş'a eşlik etti. Başkan Altaş ziyaretle ilgili yaptığı paylaşımda, son aylarda ilimize sağladığı önemli destekler ve katkıları ile gece gündüz yorulmadan çalışan önceki dönem Milli Eğitim Bakanımız, milletvekilimiz Sayın Profesör Doktor Mahmut Özer'i Gazi Meclisimizde ziyaret ettik. Eğitimden yatırımlara kadar pek çok konuda fikir alışverişinde bulunduk. Kıymetli destekleri ve samimiyeti için kendilerine teşekkür ediyorum kelimelerini kullandı. Başkan Altaş, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş'u da ziyaret etti. Selman Altaş ziyaretle ilgili geçtiğimiz günlerde yeniden Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak seçilen kıymetli hemşerimiz Sayın Profesör Doktor Numan Kurtulmuş'u Gazi Meclisimizde ziyaret ettik. Nazik kabulleri ve samimi misafirperverlikleri için kendilerine gönülden teşekkür ediyorum. Türkiye Yüzyılı hedeflerimiz doğrultusunda ülkemizin istikbali için birlikte omuz omuza çalışmaya devam edeceğiz paylaşımında bulundu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Ordu dahil yetmiş üç ilde son iki haftadır düzenlenen uyuşturucu madde satıcılarına yönelik operasyonlarda bin altı yüz doksan beş şüphelinin yakalandığını bildirdi.
Uyuşturucuya geçit yok. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Ordu'nun da içinde bulunduğu yetmiş üç ilde uyuşturucu operasyonları düzenlendiğini açıkladı. Son iki haftada düzenlenen operasyonlarda bin altı yüz doksan beş kişi gözaltına alındı. Operasyonlara iki bin beş yüz kırk sekiz ekip, altı bin üç yüz elli personel, on sekiz hava aracı ve otuz yedi narkotik dedektör köpeği katıldı. yetmiş üç ilde toplam dört yüz yetmiş dokuz kilogram uyuşturucu madde ile yedi yüz seksen üç bin seksen uyuşturucu hap ele geçirildi. Yerlikaya, valilerimiz, Cumhuriyet Başsavcılıkları ve Emniyet Genel Müdürlüğü koordinesinde gerçekleşen operasyonlarda uyuşturucuya geçit verilmeyeceğini söyledi.
Karadeniz Akdeniz yolunda tali yoldan çıkan minibüse çarpan otomobil minibüsü sürükleyerek altına girdi. Kazada dört kişi yaralandı.
Otomobil minibüsün altına girdi. Kaza Ordu'nun Altınordu ilçesi Karadeniz Akdeniz yolu Çatalkaya mevkinde meydana geldi. Tali yoldan çıkan minibüse çarpan otomobil, kazanın şiddetiyle aracı yolun kenarına sürükleyerek altına girdi. Kazayı görenler durumu hemen yüz on iki acil servis ekiplerine haber verdi. Bölgeye jandarma, itfaiye ve sağlık ekipleri geldi.
Kazada yaralanan dört kişi yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Araçların kaldırılmasının ardından ise yolda trafik normale döndü.
İstanbul Çekmeköy'de bir otomobil şarampole yuvarlandı. Feci kazada hayatını kaybeden öğretmen Yelda Karaduman'ın Ordu Mesudiye nüfusuna kayıtlı olduğu öğrenildi.
Feci kaza İstanbul Çekmeköy'de meydana geldi. Şile yolunda Yelda Karaduman idaresindeki otomobil, sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu şarampole yuvarlandı. İhbar üzerine olay yerine jandarma, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde Karaduman'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Jandarma ekipleri kaza yerinde inceleme yaptı. Öğretmen olduğu öğrenilen Karaduman'ın cenazesi olay yerindeki çalışmanın ardından morga kaldırıldı. Hayatını kaybeden Yelda Karaduman'ın Ordu Mesudiye Kışlacık Köyü nüfusuna kayıtlı olduğu öğrenildi.
iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı yaklaşırken okul servis ücretleri de gündemde. İlk zam kararı Ankara'da alındı. Şimdi ise gözler Ordu'ya çevrildi. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yeni eğitim öğretim yılının başlamasına sayılı günler kala okul servis ücretleri merak ediliyor. Daha öncesinde okul servisi ücretlerine yönelik zam talepleri kamuoyuna yansımıştı. İlk zam haberi ise Ankara ve İstanbul'dan geldi. Yapılan görüşmelerin ardından ilk zam kararı Ankara'dan geldi. Başkentte okul servis ücretlerine yüzde otuz oranında zam yapılması kararlaştırıldı. İstanbul'daki zam oranına ilişkin kararın ise önümüzdeki günlerde netleşmesi bekleniyor. Gözler şimdi de Ordu'ya çevrildi. Geçtiğimiz yıl öğrenci servislerinde en kısa mesafe ücreti bin elli T L, yardımcı hostes ücreti ise yüz doksan beş T L olarak belirlenmişti. Bu senenin ücretlerine yapılacak olan zam oranları ise ilerleyen günlerde yapılacak toplantıyla belirlenecek. Ordu'da fındık hasadı devam ediyor. Bahçelere giren üreticiler bugünlerde iki yüz ila iki yüz on lira arasında değişen fiyatların daha da artmasını bekliyor.
Ordu'da fındık telaşı sürüyor. Sahil ve orta kesimde bahçeye giren üreticiler fındık hasadını bitirebilmek için ter döküyor. Bu yıl yüksek kesimlerde zirai don nedeniyle fındığın olmaması ilgiyi sahil ve orta kesimlere çevirdi. Yüksek kesimdeki üreticilerin birçoğu diğer kesimlerde fındık işçisi olarak çalışıyor. Bu yıl fındığın eksikliğini işçilikle kapatmaya çalışan yüksek kesim üreticisi hasatı diğer noktalarda yapıyor. Hasat devam ederken bir yandan da serbest piyasayı yakından takip eden fındık üreticileri iki yüz iki yüz on lira arasında seyreden fiyatların daha da yükselmesini bekliyor. Ziraat odaları ise sıklıkla yaptıkları pazara fındık indirmeyin çağrısını yineliyor. Böylelikle fiyatların daha da yükseleceğinin altını çizen ziraat odaları üreticileri uyarıyor. Özellikle Ağustos ayının sonu ve Eylül ayı itibariyle üreticilerden en azından ihtiyaçları kadar fındığı pazara indirmeleri isteniyor. Üreticilerse fiyatların bir an önce iki yüz elli liraya geçmesini umut ediyor.
Fındık üreticilerine ek gelir sağlayan aronya meyvesi birçok üreticinin dikkatini çekti. Bu meyveyi üretenler bu yıl kilosunu beş yüz liraya satmayı hedefliyor.
Orduluların yeni gözdesi Aronya bu yıl üreticinin yüzünü güldürecek. Fındık üreticilerinin ek gelir elde etmek amacıyla son yıllarda bahçelerine dikmeye başladığı aronyalar meyve vermeye başladı. Yaban mersine benzerliğiyle dikkat çeken bu meyveleri bahçelerine diken bazı üreticiler bu üründen verim elde etmeye başladı. Üreticilerden Celalettin Coşkun yedi yüz elli fidan ile üretime başladıklarını söyledi.
Biz buraya önce fındık bahçesiydi, kivilik yaptık. Sonradan bu araziyi aldık işte. Bir alternatif ürün düşündüm. İnternetleri gezdim, dolaştım, baktım, ettim. Bilecik'te bunun fidanını satan yeri gördüm. Gittim. Oradan aldık arabayla. Geldik, e, yedi yüz elli kök fidan aldım. İşte diktik bu iki dönüm araziye.
Ordu'da kooperatifleşmeye giden üreticiler ürünü bu yıl beş yüz liradan satmayı hedefliyor.
İlk sene tabii verim olmuyor ama ikinci sene tek tük verdi işte. elli kilo falan vermişti. Bu sene de üçüncü yılımız. Gayet de meyvemiz iyi, güzel de yetişti. üç yüz kilo verimimiz olur ama üstünde de olur, altına da düşebilir. Geçen seneki üç yüz liraya sattığımız kilosunu bu sene beş yüz liradan parakende satıyoruz. Ama toptan verdiğimiz zaman fiyat tabii ki otomatikman biraz düşüyor. Kooperatifleştik zaten. Kooperatif kurduk. Herkese tavsiye ederim alternatif ürün olarak bu aronyayı.
Altınordu Belediyesi on üç Ağustos'ta sona eren Y K S sınavı tercih döneminde yüzlerce öğrenciye Y K S tercih danışmanlığı hizmeti verdi.
Altınordu Belediyesi iki bin yirmi beş Yükseköğretim Kurumları sınavı sonuçlarının açıklanmasının ardından üniversite hayali kuran gençlerin yanında oldu.
Bana yazarsın. Tamam mı? Listenin mutlaka sıralamalarını.
Doğru ve bilinçli tercih yapması amacıyla belediye tarafından Y K S tercih danışmanlığı hizmeti verildi.
Şunlar oluyor. Maliye, işletme, iktisat, siyaset bilimi, kamu.
Belediye hizmet binası zemin katında bulunan kariyer merkezinde görev alan, alanında uzman rehber öğretmenler, öğrencilerin sınav puanları, başarı sıralamaları, ilgi alanları ve kariyer hedefleri doğrultusunda en uygun bölüm ve üniversite seçeneklerini belirlemelerine yardımcı oldu.
Diyeceğim ki bir milyon yedi yüzden sekiz yüzden de bakalım diyeceğim. Anlatabildim mi?
Yapılan bu proje gençlerin hayatındaki en kritik dönemeçlerinden biri olurken, üniversite tercihlerinde yanlarında olmayı görev bilen ve verdiği destekle hem öğrencilerin hem de ailelerin yükünü hafifletti. Hizmetten yararlanan adaylar kendilerine sunulan birebir rehberlik ve güncel tercih bilgileri için Altınordu Belediyesi'ne teşekkür etti. Altınordu Belediye Başkanı Ulaş Tepe hem sınav hem de tercih döneminde üniversite adaylarını yalnız bırakmadıklarını ifade etti.
Mezun olmasaydık bu tercih ölü tercihti. Hani gelmez demiyorum ama şöyle çok nadirdi. Ama şu anda mesela okul birinciliğinde yüz elli bindeki yerde gelme ihtimali var. yüz bindeki
Fatsa Belediyesi on ikinci Çınar Festivali etkinlikleri kapsamında düzenlenen plaj futbolu turnuvası şampiyonu İdeal Akademi oldu. Fatsa Belediyesi on ikinci Çınar Festivali etkinlikleri kapsamında plaj futbolu turnuvası düzenledi. Gerçekleşen organizasyonda ödüller sahiplerini buldu. Final maçında İdeal Akademi ile Prestij Gayrimenkul takımları karşı karşıya geldi. Normal süresi sıfır sıfır biten karşılaşmanın penaltı atışlarında Fatsa İdeal Akademi rakibine üstünlük sağlayarak turnuvanın şampiyonu oldu. Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Ethem Kibar ödül töreninde yaptığı konuşmada bu turnuvalar sporun birleştirici gücü adı altında aynı zamanda Çınar Festivalimize renk katması ve değer katması anlamında düzenlendi. Turnuvaya katılan her takımımızı ben ayrı ayrı tebrik ediyorum dedi.
Bu akşam plaj futbolunda finale yakışır bir maç izledik. Penaltılara kaldı. Penaltılar sonucunda şampiyon olan takımımızı tebrik ediyorum.
Ardından tüm turnuvalarda dereceye giren takımlara ödülleri takdim edildi. Aybastı Hisarcık Derneği ahirete irtihal eden vatandaşları anmak amacıyla geleneksel hale gelen Mevlid programı düzenledi.
Aybastı Hisarcık Derneği Mevlid programı düzenledi. Ahirete intikal eden vatandaşları anmak amacıyla her yıl düzenlenen programa bu senede katılım yoğun oldu.
Mevlid'de önce Kur'an-ı Kerim tilaveti gerçekleşti. Ardından yemek ikramlarında bulunuldu. Aybastı Hisarcık Derneği Başkanı Kenan Aktaş programda yaptığı konuşmada birlik ve beraberlik mesajı verdi.
Biz de Ordu Aybastı Hisarcık Köyü Derneği olarak bütün ölmüşlerimizin adına Kur'an okutuyor. Ahirete intikal eden bütün ölmüşlerimizin adına Mevlid-i Şerif yapıyoruz. Bu bir geleneksel hale geldi bizde. Üç yıldır yapılıyor. Biz de bu dördüncü oldu. Bundan sonra da devam ettirmeyi düşünüyoruz. Burada bütün Hisarcık halkı olarak ayrım yapmadan tüm hepsine bir toplu bir Kur'an okutuyor. Biz çoğu dernekler köylerde piknik yapıyor. Biz de farklı bir organizasyon olsun diye böyle bir davet programı yapıyoruz. Kur'an Kur'an okutuyoruz. Burada da bütün ölmüşlerimiz için, yani bütün üyelerimiz, bütün köylerimiz, herkes elinden geleni yapıyor. Gereken desteği de veriyor. Biz de burada gerekli yardımları da alıyoruz. Buradan ben buraya destek veren, bütün işte emeği geçen, burada bugün bize yardım eden, maddi, manevi, parasal olsun, her türlü desteği veren, ben herkese teşekkür ediyorum.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı iki bin yirmi beşin ilk altı ayında yirmi binden fazla sanayi ürünü denetledi. Denetimlerde uygunsuz bulunan iki bin üç yüz altmış üç ürün için toplamda yüz elli dokuz milyon lirayı aşan idari para cezası kesildi. Bakanlık denetim faaliyetlerinin yıl boyunca süreceğini açıkladı. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı iki bin yirmi beş yılının ilk altı ayında yirmi bin yüz yetmiş dokuz sanayi ürününü denetledi. Uygunsuz bulunan iki bin üç yüz altmış üç ürün için toplam yüz elli dokuz milyon altı yüz on altı bin dokuz yüz on beş lira idari para cezası uygulandı. Denetimler metroloji ve sanayi ürünleri olmak üzere iki alanda yapıldı. En fazla denetim altı bin sekiz yüz yetmiş adetli asansörlerde ve üç bin dört yüz elli altı adetli elektrikli ekipmanlarda gerçekleştirildi. Uygunsuzluk oranı yüzde on bir virgül yetmiş bir olarak hesaplandı. Uygunsuzluk oranı en yüksek ürün grupları ise yüzde otuz üç virgül otuz üç ile aerosol kaplar, yüzde yirmi dört virgül dört ile asansörler ve yüzde on sekiz virgül kırk iki ile piroteknik ürünler oldu. yüz yedi farklı ürün için toplatma kararı verilirken en çok toplatma kararı otomotiv ve elektrikli ekipman gruplarından alındı.
yüz yedi farklı ürün için toplatma kararı verilirken en çok toplatma kararı otomotiv ve elektrikli ekipman gruplarında alındı. En yüksek ceza seksen bir virgül beş milyon lirayla asansör ürün grubuna kesildi. dört yüz on bir ürün için düzeltme süresi tanındı. Bakanlık metroloji alanında da bir milyon yetmiş iki bin yedi yüz elli beş ürün denetledi. Bu kapsamda dört yüz on bir bin sekiz yüz seksen bir gaz sayacı, yüz kırk beş bin üç yüz yirmi dört tartı aleti, yüz otuz bin altı yüz yetmiş iki akaryakıt ve L P G sayacı kontrol edildi. Ayrıca yüz doksan bir bin beş yüz üç takograf ve kırk dokuz bin dokuz yüz on üç taksimetre de denetimden geçti. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı denetimlerin yıl boyunca aralıksız süreceğini bildirdi. Giresun'da fındık bahçesine damla sulama sistemi kuran baba oğul verimi iki kat daha arttırdı.
Giresun'da fındıkta verimi iki kat arttıran damla sulama sistemi. Giresun'da su ürünleri mühendisi Cemil Yılancı babasıyla birlikte fındık bahçelerine kurduğu toprak altı damla sulama sistemiyle rekolteyi iki katına çıkardı. iki bin yirmi yılında İzmir'den memleketi Giresun'a dönen otuz beş yaşındaki Yılancı, babasıyla birlikte fındıkta verimi arttırmak amacıyla elli yedi dönümlük bahçeye modern sulama sistemi kurdu. Yaklaşık dört yıl önce altmış beş ton kapasiteli su deposu inşa eden Yılancı ailesi, sulama ve gübreleme işlemlerini toprağın on beş santimetre altına döşedikleri borularla yapmaya başladı. Sistemde ayrıca suda çözünebilen toz saf gübre kullanılıyor. Bahçeye yakın dereden su almak için devlet su işlerinden gerekli izinler alındı. Yılancı, kurdukları sistemin maliyetini ikinci yılda verim artışıyla karşıladıklarını söyleyerek sevincini dile getirdi.
Baktım verimlerimiz çok düşük gerçekten, seksen yüz kilolar civarı. Damla sulamasız verimlerin yükseltilmeyeceğini, gübrenin doğru kullanımı olmadan verimlerin yükseltilmeyeceğini fark ettikten sonra bu sistemi kurmaya karar verdim. Toprağın yaklaşık on on beş santim altına borular gömdük. elli santimde bir delikleri var. Dönüme aşağı yukarı saatte on ton su bırakıyor.
Yılancı, kuraklığa rağmen bahçelerinde su sorunu yaşamadıklarını anlatarak kaliteli fındık aldıklarını anlattı.
İkinci senesinde amorti etti sistem kendini fındığın artışıyla zaten.
Bu son haberle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Yarın akşam aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.